HDP zaten en başından beri bu masanın 7. ortağıydı.
Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri için siyasi partilerin çalışmaları hız kesmeden devam ediyor.
CHP ile HDP'nin azami müşterekleri olduğunu biliyoruz.
Aylar öncesinden oluşan ittifaklar son günlere doğru iyice netleşmeye başladı. Öyle ki Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu artık Kandil dahi destekler oldu. PKK'nın eş başkanı Bese Hozat, Kılıçdaroğlu'nun adaylığını destekleyeceklerini söyledi.
Gerçekten bu seçim hiçbir seçime benzemiyor. Tarihi bir anlamı var. Bu seçim süreciyle birlikte güçlü bir mücadele yürütülürse, bu mücadele büyütülürse kesinlikle bu faşist iktidar 14 Mayıs'ta yıkılacaktır.
Böyle bir ortamda tabii altılı masaya bilgi oldu. Öyle toplumda şey de yarattı. Dediler biz üzerimize düşen sorumluluğu yerine getireceğiz dediler. Biz inanıyoruz.
Dedi ya reisimiz, topunuz gelin, topu gelsin. Bundan sonra topu da gelse, tüfeği de gelse bir halt işleyemez.
Topu değil yekünü gelsin diyelim, yani bir değiştirelim. <laughs> Yekünü gelsin inşallah onlar olmaz.
Bu seçimin hiçbir seçime benzemeyeceğini söyleyen terörist Hozat, seçim süresi boyunca eylemsizlik kararı aldıklarını da açıkladı.
Seçime kadar dediğim gibi bu eylemsizlik süreci de devam edecek. Seçim sonrası biz yeniden bir durum değerlendirmesi yapacağız.
Savunma sanayine el koyacağız. Operasyonlar da yapılmayacak. Kuzey Irak'ta güçlendiği zaman nereye gelecek? Türkiye'ye gelecek.
Aslında yaşananlara şaşırmamak gerek. Zira Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kazanması halinde Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakacağının sözünü önceden HDP'ye vermişti.
Eğer Selahattin Demirtaş'ın serbest kalmasını istiyorsanız bana oy vereceksiniz.
Evet. Onların zihniyeti belli zaten. Onlar yapacağını yapacak.
Ama ondan ne köy olur ne de kasap olur. Şimdiye kadar olmamış kişiden sonra olsun.
HDP'de Kılıçdaroğlu'ndan Doğu ve Güneydoğu'da özellikle Öcalan'a özgürlüğün garantisini mi aldı bilmeyiz ama HDP'lilerin Nevruz Bayramı'ndaki söylemleri bunu destekler türden.
Sayın Öcalan üzerindeki ağırlaştırılmış tecritin bir an önce kaldırılmasını istiyor.
Bu dönem Sayın Öcalan'ın özgürleşme dönemidir.
PKK'ya oy verecek değiliz biz.
Kürt vatandaşı olan çok değerli dost arkadaşlarım var. Yani mümkün değil onları desteklemesi.
Şu an Selahattin Demirtaş'ın, APO'nun veyahut da işte başka yani suçlu insanların cezaevinden kurtulması için bunların da birbirine vermiş olduğu bir destek, başka bir şey de yok zaten.
Kirli İttifak'ın bir parçası olan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in grup toplantısındaki şu sözünü de yeri gelmişken paylaşalım.
Bizim için Nevruz sevginin günüdür. Katile özgürlük dilenme günü değildir.
14 Mayıs akşamı balkon konuşması değil, Türkiye konuşmasını yapacak Allah izin verirse reisimiz.
Meral Akşener kızacak ama Fransa'nın başkenti Paris'te seçim çalışması yürüten HDP'li Veysel Keser, Kılıçdaroğlu'nu biz aday yaptık diyor.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını bile HDP'nin siyaseti sağladı.
Kim gelecekse PKK'lıdır bilmem nedir hiç fark etmez. Bir şey de yapacaksak biz devletimiz için yaparız yani, sıkıntı yok.
Akşener nasıl bir ittifakın içindedir bilmeyiz ama artık mızrak çuvala sığmıyor ve görülen köyde kılavuz istemiyor.
Görünen zaten köy kılavuz istemiyor biliyorsunuz.
Evet, FETÖ destekli ama yani bunu herkes biliyor. Ama yani sağduyulu olanlar vardır mutlaka.